Gel Güzide Hanım. Otur şöyle. Aslında daha güzel şartlar altında ağırlamak vardı seni ama... Saadet, bir ıhlamur koyuver kızım.
Anne, müsaade varsa Selim'i görmeye gidebilir miyim?
Git kızım git. Hadi kızlar, siz de yardım edin. İki lokma bir şey hazırlayın yiyecek. Tamam, geçti. Bitti her şey. Hadi bakalım, toparlanın. Daha ortalığı toplamak lazım. Sena, gel kızım sen annenin yanında dur. Nedret, Güzide Hanım'a misafir odasını hazırlayalım. Sen git misafir odasına, ben geliyorum.
Hallediyorum anne. Yok bir şey yok. Ben yaptım.
Anne,
Açar.
çok özledim seni. Niye beni de almadınız giderken? Çok eğlendiniz mi?
Yok oğlum. Hatta çok sıkıldık. Onun için hemen döndük. Kuzum. Ben de seni çok özledim. Gel.
İyi bari. Biraz sakinledi. Bu gece güzel uyursa sabaha toparlanır.
Siz iyi misiniz peki? Herkesin derdine koştunuz ama size soran olmadı.
İyi olmayıp da ne yapacağız kızım? Biz dik durmalıyız ki onlara da örnek olsun.